Ne oldu bir tanem? Babi. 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 Ne oldu annem? Ne oldu bir tanem? Ne oldu aşkım? Annesinin güzel oğlu. Heh. Yine ağzında bir şey var. Gel yanıma. Gel yanıma bakayım. Dur bekle bekle. Heh. Ha, şimdi git oraya. Oraya git. Sen dışarıya mı çıkmak istiyorsun? Dışarıya mı çıkmak istiyorsun aşkım? Dışarıya mı çıkalım? Dışarıya mı gidelim bebeğim? Tamam biraz bekle götüreceğim seni. Tamam mı? Orada bekle biraz. Biraz bekle bebeğim götüreceğim. Tamam mı anneciğim? Biraz beklemen lazım. Ama beklemen lazım Babi. Birazdan götüreceğim ama. Şimdi değil, evet biraz oturup beklemen lazım. Aferin oğluma benim. Akıllı oğlum. Birazdan götüreceğim tamam mı bebeğim? Çok mu sıkıştın? Tamam birazdan birazdan Babi. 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 Hayır onu bırak onu bırak onu bırak anneciğim. Onu bırak oraya git otur. Yerine git otur. Hani kemiğin? Gel kemiğini verelim. Gel kemiğini verelim. Gel kemiğini verelim. Gel anneciğim. Ha işte burada kemiğin. Aa kemiğin buradaymış. Kemik ne yapmış? Aa bak kemiğin buradaymış bebeğim. Hadi sen kemiğinle oyna. Otur oraya anneciğim. Dur. Hayır onu bırakır mısın? Babi. Bırak oğlum onu. Babi.
Gidelim mi? Dışarıya gidelim mi oğlum? Git gel buraya gel. Gel bak yine ağzında bir şey var. Gel buraya. Gel yanıma. Aferin oğluma benim. Hadi git tamam. Hadi git kemiğinle oyna. Hadi git kemiğinle oyna. Hadi kemiğinle git oyna. Aferin oğluma. Hayır. Babi. Kemiğinle oyna. Bak. Gel buraya. Gel buraya. Aferin sana. Hadi git şimdi kemiğinle oyna. Hadi git kemiğinle oyna anneciğim. Ne? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Dışarıya mı gidelim? Gezmeye mi gidelim? <laughs> Güzel oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Gezmeye mi gidelim? Gezmeye mi gidelim? Gezmeye mi gidelim? Gezmeye mi gidelim annem? Tamam bekle, birazdan götüreceğim seni. Otur bekle. Götüreceğim tamam mı anneciğim? Aferin oğluma benim. Aferin akıllı oğluma benim. <laughs> Tamam anneciğim tamam.